Söz verdiğimiz gibi Altınova'mızda her eve bir bisiklet kampanyamız başladı. Çok kısa zaman içerisinde yaklaşık üç bin hanemize bisiklet hediye ediyoruz. Altınova'da artık her evde bir bisiklet, her evde hareket, her evde bereket olacak. Şehir içerisinde başlayan ve sahile uzanacak olan bisiklet yollarımızla Altınova gerçek bir bisiklet şehri olacak. Bisiklet önemli bir kültür, bisiklet doğa dostu, hem ekolojik hem ekonomik ve hem de sağlıklı ve eğlenceli. Yani bisikletle Altınova kazanacak. Altınova'da hareket başlıyor. Bisikletle daha güzel bir Altınova, çok daha sağlıklı Altınova için haydi birlikte pedallıyoruz.